Herkese merhaba arkadaşlar. Melek Hoca ben. Eskişehir'den sevgiler, selamlar. Bu videoda size ayt konusu olan edebi sanatlar, diğer adıyla söz sanatlarından bahsedeceğim. Siz de videoyu beğenirseniz beğenmeyi, kanala abone olmayı unutmuyorsunuz. Gördüğünüz gibi bu benim edebiyat ders notlarım aslında. Birkaç konuyu bunun üzerinden anlatmak istedim. Sizde de benim kitabım varsa elinizde oradan altını çizerek takip edersiniz. Daha kolay olur. Küçülttüm. Yasalara aykırı biliyorum ama kendi kitabım olduğu için bak dilim sürçtü. <laughs> Yasalara aykırı deyince yasalara aykırı biliyorum ama kitap benim kitabım. İstediğim gibi fotokopisini çeker çoğaltırım. Yayın hakkı bende sonuçta. Neyse lafı çok fazla uzatmadan edebi sanatlarla başlayacağım. Her yıl soru gelir arkadaşlar ve biz edebi sanatlardan maalesef sizi çok korkutuyoruz. Nerede? Deneme sınavlarında, işte yaprak testlerde, sorduğumuz sınıftaki sorularda sizi fazlasıyla korkutuyoruz. Ama ben derslerimde de söylüyorum. Lütfen korkmayın. Çünkü edebi sanatlardan ÖSYM gerçekten çok kolay soruyor. Öyle kıyıda köşede kalmış edebi sanatlardan sormuyor. İşte kişileştirme, benzetme, tecahül arif, hüsnü talil vesaire. Yani aslında yapabileceğimiz yerlerden soruyor. Bunlardan birincisi teşbih arkadaşlar, diğer adıyla benzetme. İki varlık ya da kavramı işte birbiriyle kıyaslayacağız. Birini diğerine benzeteceğiz. Bu kadar kolay. 4 tane öğesi var. En son yanlış hatırlamıyorsam 1993 yılında sordu. Yanlış hatırlamıyorsam. Dedi ki aşağıdaki dizelerden hangisinde tam teşbih söz konusudur? Tam teşbih demek 4 ögesinin birden bulunması demek. Nedir bu 4 öge? Benzeyen, kendisine benzetilen, benzetme edatı ve benzetme yönü. Bunlar da teşbihin 4 tane unsuru. Tekrar ediyorum. Teşbih diğer adıyla benzetme, aralarında çeşitli yönlerden ilgi bulunan iki kavram ya da varlıktan birinin diğerine benzetilmesidir. 4 tane ögesi vardır. Benzeyen, benzetilen, benzetme edatı, benzetme yönü. Bize sınavda sorabilir, diyebilir. Aşağıdaki dizelerden hangisinde tam bir benzetme söz konusudur? Tam benzetme yani tam teşbih deyince bakın burada İlk örneğimizde var. Diyor ki ruhum yıldızsız bir gece gibi kapkaranlıktı. Kapkaranlık olan ne? Ruhum. Ruhu neye benzetiyor? Yıldızsız bir geceye benzetiyor. Ruh benzeyen, yıldızsız bir gece benzetilen gibi benzetme edatı gibi, kadar, sanki, adeta, misali gibi edatlar kullanılır genellikle. Peki benzetme yönü nedir? Yıldızsız bir gece nasıldır gençler? Kapkaranlıktır, değil mi? Ruhunun karanlığını yıldızsız bir gecenin karanlığına benzetme yönü olarak kullanıyor. Bakın dört ögesi birden var. Tekrar ediyorum. Ruh benzeyen, yıldızsız bir gece benzetilen gibi benzetme edatı, kapkaranlık benzetme yönü. Ne dedik? Tam teşbih. Peki hocam sadece benzeyenle benzetilen olursa ne olur? O zaman da teşbihi beli olur arkadaşlar. Diğer adıyla güzel benzetme. Burnu fındık, ağzı kahve fincanı. Burnunu neye benzetti? Fındığa. Ağzını neye benzetti? Kahve fincanına. Teşbihi beli diyoruz. Kömür gibi gözleri vardı. Şimdi buna bakalım. Kömür gibi gözleri. Gözleri neye benzetti? Kömüre. Gibi benzetme edatı. Benzetme yönü var mı? Yok. İşte kömür gibi kapkara gözleri var deseydi kapkara orada benzetme yönü olacaktı. Buna da kısaltılmış teşbih diyoruz. Benzetme yönünün olmamasına, kullanılmamasına kısaltılmış teşbih. Peki benzetme edatı yoksa her insan bir gölgedir. Her insanı neye benzetiyor? Gölgeye benzetiyor. Pekiştirilmiş teşbih. Tekrar ediyorum. Teşbih diğer adıyla benzetme. İki varlık ya da kavramı kıyaslayacağız. Birbirine benzetilecek. Dört ögesi var. Benzeyen, benzetilen, benzetme edatı, benzetme yönü. Uzun zamandır tam teşbihten soru gelmiyor. Tam teşbihi sorduğunda bu dört ögenin birden olması gerekiyor. Ruhum yıldızsız bir gece gibi kapkaranlıktı. Ama sadece benzeyen ve benzetilen de olabilir. Benzetme edatı ve benzetme yönünü kullanmasına gerek yok. O zaman temel ögeleri sorarsa, teşbihin temel ögeleri derse ne diyeceğiz? Benzeyen ve benzetilen. Benzetme edatı ve benzetme yönü ise yardımcı ögelerimiz. Geldik sizin hiç de sevmediğiniz istiare, diğer adıyla eğretileme. Sürekli unutuyorsunuz. Hangisi açık istiareydi? Hangisi kapalı istiareydi? İstiare nedir? İstiare benzetmenin temel unsurları, biraz önce söyledim. Neydi? Benzeyen ve benzetilen. Bu iki temel unsurunun herhangi birinin kullanılmaması. Ya benzeyen olmayacak ya da benzetilen olmayacak. Sadece kendisine benzetilen varsa açık istiare. Benzeyen varsa kapalı istiare. Sadece benzetilen varsa açık istiare diyeceğiz. Evet.
Kurban olan beşikte yatan kuzuya diyor. Şimdi beşikte kuzu yatar mı? Yatmaz. Beşikte yatan nedir? Bebektir. Bebeği neye benzetiyor? Kuzuya benzetiyor. Bebeği kuzuya benzetiyor. Burada sadece benzetilen var. Sadece benzetilen olduğu için ne diyorum? Açık istiare. Evet, saçlarına yıldız düşmüş, koparma anne. Şimdi saçlarına yıldız düşmüş derken ne demek istiyor orada? Saçlarım beyazlamış demek istiyor. Beyazları neye benzetiyor? Yıldıza benzetiyor. O zaman saçlarına yıldız düşmüş derken saçlarındaki beyazı yıldıza benzetiyor. Sadece benzetilen var. Saçlarındaki aklar yok. Ne diyorum? Açık istiare. Tekerlekler yollara bir şeyler anlatıyor. Tekerlekleri konuşturuyorum. Onu neye benzetiyorum? İnsana benzetiyorum. İnsan var mı? Yok. Sadece tekerlekler var. Sadece benzeyen olduğu için kapalı istiare. Aynı zamanda kişileştirme değil mi? Evet. Bakın burada yazıyor. Her kişileştirme istiaredir. Kapalı istiaredir. Çünkü kişileştirmede insan dışındaki varlıklara insana ait özellikler veriyorum. Yani onları insana benzetiyorum. O zaman sınavda bana kapalı istiareyi sorduğunda ben işin kolayına kaçıp teşhisi arayabilirim. Değil mi? Karıştır çayını zaman erisin. Şimdi karıştır çayını zaman erisin derken ne erir? Çayın içinde şeker erir. Değil mi? Zamanı neye benzetiyor? Şekere. Nereden anladım şeker olduğunu? Karıştır çayını diyor, erisin diyor. Çayın içinde ne erir? Şeker erir. O yüzden de kapalı istiare. Tekrar ediyorum. Teşbihte benzeyen ve benzetilen mutlaka olacak. Mutlaka. Benzetme edatı ve benzetme yönü olmak zorunda değil. İstiarede ya benzeyen ya benzetilen olacak. Her ikisinden birisi. Geldik mecazı mürsele. Mecazı mürseli aslında sözcükte anlam konusunda da işliyoruz. Mecazı mürsel diğer adıyla ad aktarması. Arkadaşlar tanım çok önemli. Size sınavda mecazı mürsel diye sormayabilir. Şöyle de diyebilir. Aşağıdakilerden hangisinde bir sözcük benzetme amacı güdülmeden başka bir sözcük yerine kullanılmıştır? Buna ad aktarması, diğer adıyla mecazı mürsel diyoruz. Çok basit ve günlük hayatta o kadar çok yapıyorsunuz ki. Mesela dershaneye, okula vesaire dışarıya gittiğinizde dolmuş kullananlar var. Biz Eskişehir'de genellikle tramvay kullanıyoruz ama tabii ki Tramvayın gidemediği, dolmuşlarla yolculuk yapmamız gereken yerlerde var. Dolmuşa bindin, arkaya oturdun. Ne diyorsun? Şuradan bir kişi uzatır mısın diyorsun. Günlük hayatta bunu yapıyoruz. Beni cepten ara, beni evden ara, beni iş yerinden ara diye sürekli bunları kullanıyoruz zaten. Yani fark etmeden ad aktarmasını yapıyoruz. Sivas mandayı kabul etmedi. Sivas'tan kastın orada Sivas halkı. Şimdi ben burada bak ne diyor? Benzetme amacı güdülmeden bir sözün başka söz yerine kullanılması. Sivas halkını Sivas'a mı benzettim? Hayır. Burada benzetme yok. Sivas halkı diye lafı uzatmadım. Sivas dedim. Buna mecazı mürsel diyoruz. Bir hilal uğruna ya Rab ne güneşler batıyor. Şimdi bir hilal uğruna derken toplamı nedir onun? Bayrak değil mi? Ay ve yıldızdan oluşan bayrağımız. Yıldızı söylemiyor. Bir hilal uğruna diyor. Hilal uğruna derken bayrağı kastediyor orada. Sana benim gözümle bakan gözler kör olsun. Ha bu arada şu örneğe geçmeden önce ne güneşler batıyor derken Mehmetçiklerimizi kastediyor değil mi? Askerleri, insanlar, ölen insanları kastediyor burada. Ölen insanları neye benzetiyor? Güneşe benzetiyor. Sadece benzetilen var güneş ama benzeyen yok. Sadece benzetilen varsa ne diyorduk biz buna? Açık istiare. O zaman hilal derken ad aktarması, güneş derken açık istiare var. Sana benim gözümle bakan gözler kör olsun. Evet, vurgulayarak söyledim. Kör olsun. Sana benim gözümle bakan gözler. Yani burada aslında sana benim gözümle bakan insanlar demek istiyor. O yüzden mecazı mürsel. Mesela evden izin aldın mı? Evden değil, evde kiminle yaşıyorsan işte eş, dost, akraba vesaire. Gişeden iki öğrenci aldım. Gişedeki görevliden iki öğrenci bileti gibi. Evet, geldik teşhise. Teşhis, kişileştirme, diğer adıyla adı üstünde gençler, kişileştirme. Kişileştireceğiz. Neyi kişileştirirsin? İnsan olmayanı kişileştirirsin. İnsan olmayana insan dışındaki varlıklara insana ait özellikler vereceğiz. Mesela ağaçlar selama durdu. Ağaçlar selam verir mi? Hayır. Aynı zamanda ağaçları neye benzettim? İnsanlara benzettim, değil mi? Ne var demiştik burada? Kapalı istiare var, benzeyen var, benzetilen yok. Aynı zamanda kapalı istiaredir. Bakalım, yüce dağlar birbirine göz eder.
Yüce dağlar birbirine göz eder. Şimdi dağlar birbirine göz etmez. İnsanlar birbirine göz eder. Burada dağları kişileştirmiş. Rüzgar ile mektuplaşır, naz eder. Rüzgar mektuplaşabilir mi? Naz etmek, bunlar kime ait özellikler? İnsanlara ait özellikler. O yüzden burada dağlar ve rüzgar kişileştirilmiş. Evet, çok sevdiğim şiirlerden biridir Attila İlhan'ın. Haliç'te bir vapuru vurdular 4 kişi. Demirliydi, eli kolu bağlıydı, ağlıyordu. Burada demirleyen, eli kolu bağlı olan, ağlayan ne? Vapur. Ama el, kol ve ağlama özelliği kimindir? İnsana ait özelliklerdir. Özellikle ağlama özelliği. Gerçi ben burada acaba diyorum ağlamak sadece insana ait bir özellik mi? Hayvanlar da ağlıyor. Gördüm. Siz de görmüşsünüzdür mutlaka. Ama yine de bir söz sanatı olarak ağlamayı kişileştirme olarak kabul ediyoruz. Tekrar ediyorum. İnsana ait özelliklerin insan dışındaki varlıklara verilmesine teşhis, diğer adıyla kişileştirme diyoruz. Not düş, her kişileştirme aynı zamanda kapalı istiaredir. Notunu düştün. Evet, geldik intak. Diğer adıyla konuşturmaya. Şimdi önce kişileştireceğim, sonra konuşturacağım. O zaman her intakta bir kişileştirme vardır. Uyarıda biraz sonra söyleyeceğim. Her intakta bir kişileştirme vardır. Çünkü konuşuyorsa insan özelliğini vermişsindir bir kere. İnsan dışındaki varlıklara konuşma özelliği vermeye ne diyoruz? İntak diyoruz. Ay yine biçim çizdim. Neyse, siz daha güzel çizersiniz. Bülbül senin nazını çekemem diyordu. Bülbül konuşuyor. Bülbül güle, gül bülbüle gülmedi gitti. Hatırlıyor musunuz şiiri okullarınızda mutlaka verilmiştir. Gül gül dedi bülbüle, gül gülmedi gitti. Gül bülbüle, bülbül güle, <laughs> yar olmadı gitti. Bu arada divan edebiyatını hiç sevmem. Az çok tanımışsınızdır. Bülbülü konuşturuyorum burada. Şimdi bülbülü konuşturdum. İntak mı? Evet. Konuştuysa insanları kişileştirme mi? Evet. O zaman her intak bir teşhistir. Ama her teşhis intak değildir. Ve teşhisin olduğu yerde kapalı istiare vardır. Evet, notumuzu ne yaptık? Düştük. Peki, çeviriyoruz kitabımızı. Kinaye, diğer adıyla değinmece, bir sözün hem gerçek hem mecaz anlama gelecek şekilde kullanılmasına kinaye diyoruz. Tekrar ediyorum. Bir sözün hem gerçek hem mecaz anlama gelecek şekilde kullanılması. Bakın burada bir alay etme, kinayeli söyleyişle lütfen karıştırmayın. Burada bir alay falan söz konusu değil.
Kesinlikle. Alay söz, bu arada biraz önceki şu notum görüldü mü bilmiyorum. Videoya bakmamıştım çünkü. Eğer görülmediyse hemen tekrar çevirdim. Aynen durdurdunuz, notunuzu aldınız. Ve tekrar devam ediyoruz. Evet, bir şeye bakmadığım için, anlatırken bir ara videoya bakmadığım için fark etmedim görüp görmediğinizi. Evet, devam ediyorum arkadaşlar. Kinayeyi lütfen kinayeli söyleyişle karıştırmayın. Kinayeli söyleyiş tariz, laf sokma, dokundurmadır. Kinaye genellikle deyimler ve atasözlerinde olur. Bir sözün hem gerçek hem mecaz anlama gelecek şekilde kullanılmasıdır ve katiyen dalga geçmek yoktur arkadaşlar. Mesela babam elimden tuttu. Şimdi babam gerçekten elimden tutmuş olabilir. Bu gerçek anlam. Mecaz anlam ise babam bana yardım etti. İşte buna kinaye diyoruz. Bulamadım dünyada gönlüme mekan. Nerede bir gül bitse etrafı diken. Gerçekten de öyle değil midir? Her gülün etrafında diken vardır. Bu gerçek anlam. Mecaz anlam her güzelin bir kusuru vardır. Dadaloğlum der ki belim büküldü. Beliniz gerçekten bükülebilir değil mi? Ağır bir şey kaldırırsın, hop belim büküldü. Mecaz anlamda da üzülmek, yıkılmak anlamında kullanılabilir. Tekrar ediyorum, lütfen oraya not düşer misiniz? Kinayenin alaylamayla bir alakası yoktur. Kinayeli söyleyişle lütfen karıştırmayın. Kinaye bir sözün hem gerçek hem mecaz anlama gelecek şekilde kullanılmasıdır. Genellikle deyimler ve atasözlerinde bulunur. Evet, tezat diğer adıyla zıtlık en kolay görebileceğimiz söz sanatlarından biri. Anlamca birbirine karşıt olan sözcükleri bir arada kullanmaktır. Anlamca birbirine karşıt. İyi, kötü, güzel, çirkin, doğru, yanlış, ağlamak, gülmek. Ağlarım hatıra geldikçe gülüşlüklerimiz. Ay, testte hep bu örnekle karşılaşacaksınız. Sanki başka örneğimiz yokmuş gibi soru çözenler şimdi beni gayet iyi anlıyorlardır. Hep bu örnek değil mi? Başka örneğimiz yok sanki. Ben de onu yazdım. Ağlarım hatıra geldikçe gülüşlüklerimiz. Ağlamak ve gülmek zıttır. Şimdi de diyoruz ki anlamca birbirine karşıt olan sözcükler, karşıt durumlar da zıtlık olabilir. Mesela bir yanımız yaprak döker, bir yanımız bahar bahçe. Şimdi bir yanımız, bugünlerde de öyle değil mi? Bir yandan iyileşen insanlara seviniyoruz. Bir yandan vefat edenlere üzülüyoruz. Yani sevinsek mi, üzülsek mi, iyileşenlerin sayısı artıyor. Vefat edenler aynı seviyede gidiyor, aynı sayıda gidiyor. Birkaç artıyor, düşüyor vesaire. Sevinelim mi, üzülelim mi belli değil ama evde kalalım. Bir yanımız üzgünken bir yanımız mutlu. Buna da zıtlık diyoruz arkadaşlar. Geldik tevriyeye. Tevriye iki anlamlılıktır.
Bir sözün iki anlama gelecek şekilde kullanılmasıdır arkadaşlar ama bunu lütfen şeyle karıştırmayın. Sesteşlikle ya da kinayeyle karıştırmayın. Hem gerçek hem mecaz anlam değil. Bir sözün iki anlama gelecek şekilde kullanılması. Mesela bakın burada Mehmet Akif Ersoy'un İstiklal Marşı'nda söylediği ulusun, korkma, nasıl böyle bir imanı boğar. Ulumak, şimdi orada hiç düşündünüz mü? Belki ilk defa aklınıza geliyor. Ulumak anlamında da kullanmış olabilir. Hani köpeklerin, kurtların uluması, ulusun bırak onlar havlasın. Bizim imanımızı boğamazlar. Ya da sen yücesin, ulusun, korkma, imanını boğamazlar anlamında da söylemiş olabilir. Tekrar ediyorum, bakın bu hem gerçek hem mecaz anlam. Belim büküldü, hem gerçek hem mecaz. Burada ulusun derken her ikisi de gerçek anlamda. Hangisini kastettiği okuyucuya bırakılmış. Ben mesela ilkokuldan beri ulusunu yüce anlamında değerlendirmiştim. Hiç ulumak anlamında düşünmemiştim. Evet, geldik cinası. Cinas diğer adıyla sesteşlik. Sesteş sözcükleri bir arada kullanmaktır arkadaşlar. Mesela al beni, ele beni, kül edip ele beni, seveceksen kendin sev, sevdirme ele beni. Bir el anlamında organ, bir de sevdirme ele beni yabancı anlamında. Yazılışları aynı, anlamları farklı olan sözcüklerin, yani sesteş sözcüklerin alt alta gelmesidir. Bu da benim en sevdiğim örnek. Her nefeste işledim ben bir günah. Bir günah için demedim ben bir gün ah. Bakın sesteşlik böyle de olabilir. Yazılışları ayrık, ayrık cinas diyoruz biz buna. Günah, gün, ah şeklinde yazılabilir. Mesela Türkiye yeteneksizsin, sen nasıldı o ya? Ha, yeteneksizsiniz, yeteneksizsiniz. Hani birleşerek yazın. Ay, hiç sevmediğim bir yarışmaydı. Geçtik. <laughs> Laf soktum tariz. Acun'un çok başarılı olduğu yarışmalardan biriydi ama başarılı adam. Diyecek bir şey yok. Tariz, dokundurma, diğer adıyla iğneleme, laf sokma. Bir yetim görünce döktür dişini, bozmaya çabala halkın işini. Yani şimdi yetim görünce ben de mi vurayım? Burada dalga geçiyor arkadaşlar, değil mi? Laf sokuyor, iğneliyor. İşte diyet yapan arkadaşına o diyet yaptığın göbeğinden belli. Ya da derse geç kalan bir öğrenciye ne diyoruz? İyi ki erken geldin, ders bitmek üzere. Laf sokma, tariz. Bak ikisi çok farklı şeyler. İkisini karıştırmayın. Kinaye ile tariz çok farklı. Geldik istifham, diğer adıyla soru sorma sanatına.
İstifham soru sorma sanatıdır. Hiçbir numarası yok. Aa, gördün mü soru işaretine? Bas geç istifhamı. Kim bu cennet vatanın uğruna olmaz ki feda? Bakın burada ne var? Kim aynı zamanda soru zamiri var. Soru işaretini gördün mü? Ya da soru bildiren bir sözcük gördün mü? Bas geç. Telmih diğer adıyla hatırlatma. Neyi hatırlatacak? Herkes tarafından bilinen olaylara yer verecek. Ferhat, Şirin, Kerem, Aslı, Leyla, Mecnun, Nusa, Musa, Nuh, Yusuf, İsa dedim mi İsa? İsa aynen. Gördüğünüzde hemen telmihi yapıştırıyorsunuz. Çarmıha gerilmiş bir İsa'yım. İsa'nın burada çarmıha gerilmişini hatırlatıyor bize. Nesimi gibi soy, ay Nesimi gördünüz mü? Nesimi 15. yüzyıl sanatçılarımızdan divan edebiyatı Hurufilik tarikatına mensup. Düşünceleri şeriatçılarının hoşuna gitmediği için derisi yüzülerek öldürülmüştü. Mansur'da yakılanlardan. Evet, fena olaylar. Bunları bize hatırlatıyor. Tekrar ediyorum. Arkadaşlar, telmih hatırlatma, istifham soru sorma sanatı, tariz laf sokma dokundurma, cinas sesleş sözcüklerin alt alta gelmesi, kinaye hem gerçek hem mecaz anlama gelecek şekilde kullanılması, kesinlikle dalga geçmek yok, tezat zıtlık, tevriye iki anlamlılık, intak konuşturma, teşhis kişileştirme, mecaz-ı mürsel ad aktarması, teşbih benzetme, istiare, eğretileme dedik arkadaşlar. İlk videomuz bitti. Videoyu beğendiyseniz beğenmeyi, kanala abone olmayı unutmuyorsunuz. Edebi sanatların ikinci videosunda diğer sanatları da anlatıp bitireceğim. Kendinize iyi bakın. Hoşça kalın.